Tıbbın babası, felsefenin devi, müziğin sırrını çözen bir deha. Düşünün, bunların hepsi tek bir kişi olabilir mi? Evet, olabilir. 1000 yıl önce yaşamış ama fikirleri bugün bile, evet bugün bile masamızın üzerinde. İşte Batı'nın Avicenna, Doğu'nun İbn Sînâ dediği o inanılmaz zihnin evrenine hep beraber dalıyoruz. Şöyle bir bakın, felsefe, mantık, matematik, tıp, müzik, psikoloji. Normalde her biri bir insanın bütün ömrüne adayacağı alanlar, değil mi? Ama İbn Sînâ için durum farklı. Onun için bunlar keşfedilmeyi bekleyen birer oyun alanı gibiydi. Gerçekten de insan merak ediyor, tek bir ömre bu kadar çok dünya nasıl sığar? İşte bu sorunun cevabı sadece yazdığı o kalın kitaplarda değil. Hayır, asıl cevap o kitapları yazdıran zihnin ta kendisinde, o yapının içinde gizli. Gelin onu harekete geçiren o sonsuz merakın ve tutkunun peşine düşelim. Peki bu keşfe nereden başlasak? Tabii ki onu yüzyıllar boyunca tıp dünyasının zirvesinde tutan o efsanevi eserinden. El Kanun Fit Tıp, yani bizim bildiğimiz adıyla Tıp Kanunu. Şimdi İbn Sînâ'nın tıbbı nasıl tanımladığına bir bakın. Çünkü burada devrimsel bir şey var. O dönemde tıp neydi? Hastalığı iyileştirme sanatı. Ama o denkleme yepyeni bir şey ekliyor. Sağlığı korumak. Anlıyor musunuz? Mesele sadece araba bozulunca tamirciye gitmek değil, o arabanın hiç bozulmamasını sağlamak. İşte bu proaktif, bu bütüncül bakış açısı, onu çağdaşlarından fersah fersah ileri taşıyan şey tam olarak buydu. Peki bu bütüncül yaklaşımın temeli neye dayanıyordu? Şöyle düşünelim. Vücudumuz dört temel sıvıdan, yani hılttan oluşan hassas bir ekosistem. Kan, balgam, sarı safra ve kara safra. İbn Sînâ'ya göre sağlık neydi biliyor musunuz? İşte bu dört unsurun mükemmel bir armoni içinde olmasıydı. Hastalık ise basitçe bu dengenin, bu içsel iklimin şaşmasından başka bir şey değildi. Peki bu içsel dengeyi en çok ne etkiler? Dış dünya, yani mevsimler. Ama bakın burada ne kadar zekice bir ayrım yapıyor. Diyor ki, astronomun takvimdeki mevsimi başkadır, doktorun mevsimi başka. Yani doktorun mevsimi takvim yaprağında değil, senin vücudunun hissettiği gerçek sıcaklık ve nem değişimindedir. İşte bu, teoriyi alıp hayatın tam ortasına koyan inanılmaz bir gözlem gücü. Tabii ki sadece teoride kalmadı. Anatomi bilgisi o kadar derindi ki insan vücuduna adeta bir mühendis gözüyle bakıyordu. Mesela nefes alıp vermemizi sağlayan göğüs kaslarının mekaniğini çözmüş. Sonra bakmış kürek kemiğinin hem bizi koruyan bir kalkan hem de kolumuzun özgürce hareket etmesini sağlayan bir merkez olduğunu fark etmiş. Ve omurgamıza gelince o iç içe geçmiş muhteşem yapının bize nasıl esneklik kazandırdığını, nasıl eğilip bükülebildiğimizi detaylarıyla açıklamış. Onun için her bir organ, her bir kas büyük bir makinanın kusursuz bir parçası gibiydi.
Ama durun, İbn Sînâ'yı sadece bedenin bir mühendisi olarak görürsek, resmin ufacık bir parçasına bakmış oluruz. Çok daha fazlası var. Şimdi o makinenin içindeki ruha, aklın o derin dehlizlerine inme zamanı. Çünkü onun tıbbı aslında çok daha büyük bir felsefenin sadece bir yansımasıydı. Peki neydi bu felsefenin temeli? Tek kelimeyle akıl ve nedensellik. Bakın, yazdığı bir eserin başlığı aslında bütün hikayeyi anlatıyor. Astrolojinin lüzumsuzluğu üzerine. Bu kadar net, bu kadar keskin. Evrenin sırları yıldız fallarında değil, akıl ve gözlemle keşfedilecek yasalarda gizlidir diyordu. Peki bu akıl dediğimiz şey bilgiye nasıl ulaşıyor? İbn Sînâ'ya göre zihnimizin iki anahtarı var. Biri düşünme, diğeri sezgi. Düşünme, bilinmeyene doğru, emek vererek adım adım yürüdüğümüz bir patika. Bazen hedefe varırsın, bazen varamazsın. Ama sezgi, o bambaşka. Cevabın sanki bir şimşek çakmış gibi aniden zihnine inmesine. Yani zihnimiz hem sabırlı bir işçi hem de ilham perisi gelmiş bir sanatçı gibi çalışıyor. Ne müthiş bir tespit, değil mi? İşte bu yaklaşım onu Aristo gibi dev isimlerin gölgesinde kalmış bir yorumcu olmaktan tamamen çıkarıyor. Kendi sözlerine kulak verin. Diyor ki, biz sadece eskilerin kitaplarına not düşmek için burada değiliz. Gerekirse onlara mazeret buluruz ama yeri geldiğinde çelişkilerini de çatır çatır gösteririz. Yani eskilerin eserleri kutsan metinler değil, birer pusuladır diyordu. Pusulayı kullan ama rotayı kendi aklınla çiz. İşte bu, bilimsel devrimin ta kendisi. Ve bu eleştirel bakış açısı sadece felsefeyle sınırlı kalmadı tabii, onu insan olmanın daha derin katmanlarına, yani estetiğe ve psikolojiye götürdü. Çünkü İbn Sînâ için insan dediğimiz varlık sadece düşünen bir makine değildi. Aynı zamanda hisseden, arzulayan, müzikle, sanatla ruhunu doyuran bir varlıktı. Mesela müzik. Hiç düşündünüz mü güzel bir melodi bize neden bu kadar keyif verir? İbn Sînâ'nın buna 1000 yıl öncesinden getirdiği psikolojik bir açıklama var. Diyor ki bu aslında bir beklenti yönetimi sanatı. Önce hoş bir sesle neşe veriyor, sonra o ses bir anlığına kayboluyor. İçimizde bir beklenti, bir heyecan yaratıyor ve tam o anda o ses uyumlu bir şekilde geri dönerek beklentimizi karşılıyor ve o "oh be" dedirten tatmin hissini yaşıyoruz. İnanılmaz değil mi? 1000 yıl önce hazzın psikolojisini çözmüş. Psikoloji demişken, alışkanlıkların gücü hakkında söylediği şeye bakın. Çünkü bir şeye alışan, en küçük bir hatırlatıcıyı yakaladığı zaman ona arzu duyar. Bu cümle size bir şey hatırlattı mı? Bugün modern davranış psikolojisinde tetikleyici dediğimiz şeyin ta kendisi bu. 1000 yıl önce tek bir cümleyle özetlemiş.
Ve bütün bu kimliklerin yanında İbn Sînâ aynı zamanda usta bir hikaye anlatıcısıydı. Hay bin Yakzan gibi felsefi öykülerinde insan karakterini çözmeye olan tutkusunu net bir şekilde görürsünüz. Hatta faraset ilmi dediği bir şey var. Bu ne biliyor musunuz? İnsanların yüzlerinin, duruşlarının ardındaki iç dünyayı, o sakladıkları niyetleri okuma sanatı. Resmen insanı bir kitap gibi okumaya çalışıyordu. Peki, tıp, felsefe, müzik, psikoloji. Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza nasıl bir resim çıkıyor? Aslında tek bir şey. Hayatını tek bir amaca adamış bir zihin. Zamana ve mekana sığmayan, bitmek bilmeyen bir hakikat arayışı. Ve bu arayışı kendi ağzından daha iyi ne anlatabilir ki? Diyor ki, tüm gayretimizle gerçeğin kendisini bizzat bulmaya, gücümüz el verdiği ölçüde geleneklere ve adetlere ait düşüncelere doğrudan, sorgulamadan katılmamaya gayret ettik. Yani diyor ki, başkası söyledi diye değil, gelenek böyle diye değil, gerçeği kendin bul. İşte tüm o devasa külliyatı, o inanılmaz gözlemleri besleyen itici güç tam olarak buydu. Kişisel bir hakikat yolculuğu. Ve işte İbn Sînâ'nın 1000 yıl sonra bile dipdiri kalan mirası da bu aslında. Onun o asla sönmeyen merak ateşi bugün meşaleyi bize uzatıyor ve soruyor. Peki bizim hayatımızda, işimizde, düşüncelerimizde hep böyle yapıldı diye sorgulamadan kabul ettiğimiz şeyler neler? Ve daha da önemlisi, bizim keşfetmeyi bekleyen kendi hakikatlerimiz nerede?